Gelince Hürriyet gazetesi bir açıklama yapıyor ve diyor ki bizden açıklama beklemeyin, Sezai Temelli'ye sorun. Ya bakıyorsunuz haberin içinde böyle bir cümle yok. Karşı taraftan Hürriyet gazetesi niye böyle yaptın diye tepkiler geliyor. Sezai Temelli'ye sorun diyor. Biz de Sezai Temelli'ye soruyoruz. Telefon attığımızda. Sezai Temelli, HDP Eş Genel Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Valla ne hissettiniz merak ediyorum. Söylemediğiniz bir cümle. Başlıkta itirazlar var, tepkiler var. Onun üzerine Hürriyet gazetesi diyor ki Sezai Temelli'ye sorun. Sezai Temelli ne söyleyebilir? Böyle söylemedim der herhalde. Bilmiyorum. Buyurun.
Tabii fıkra gibi bir şey bu. Dolayısıyla önce güldük, yalan bir haber yapılmış, çarpıtılmış ve düzeltme yapmıyorlar. Benim düzeltmemi istiyorlar. Sorun diyorlar, bir yerde de düzeltsin, Sezai Temelli düzeltsin diyorlar. Tabii şaşırdık. Herhalde basın tarihinde çok rastlanmış bir şey değil bu.
Ben vallahi 25-30 yıldır bu sistemin içindeyim. Çok yani Ankara'da çok görev yaptım, İstanbul'da da aynı şekilde hiç görmedim doğrusu. İnsan utanır yani.
Ben de hiç rastlamadım.
Utanır insan çünkü. Yani yanlış bir şey veriyorsun. Bir de metnin içine bari yerleştirseydiniz diye düşündüm. Bu kadar <laughs> ısrar edecekseniz.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Siz şimdi benim demecimi okudunuz. Yani Artı TV'de söylediklerimi okudunuz.
Evet.
Fakat ondan önce bana sorulan soru ve o bağlamda söylediklerim ve sizin okuduğunuz kısmın devamında gelenlere bir bütün olarak baktığınızda aslında meram çok iyi anlatılmış durumda.
Ne diyorsunuz siz Sezai Bey?
Yani mesele şu.
Bence bir tekrar etmekte fayda var. Buyurun.
Evet, yani mesele şu. Tabii ki biz bir strateji ortaya koyduk. Dedik ki Türkiye'de belli büyük şehirlerde aday çıkartmayacağız. Çünkü MHP, AKP bloğunu geriletmek istiyoruz. Türkiye'nin bir değişime, bir seçeneğe ihtiyacı var ve biz de bunu ortaya koyduk. Aday çıkartmadık. Aday çıkartmadığımız yerlerde de demokrasi güçleri kazansın dedik. Kim ki demokrasiden yana, barıştan yana bu bloğun karşısında güçlü bir adaydır. Seçmenlerimiz de ona oy verir. Böyle çok temiz, basit, açık bir strateji ortaya koyduk. Burada bana gelen soru, ya bunu ortaya koydunuz, yani bunun kastı nedir diye sorulduğunda şunu söyledim.
Hı hı.
Yani bir belediye başkanı kente seçildiği andan itibaren bütün kentin belediye başkanıdır. Dolayısıyla hangi oylarla seçilmiş, kimlerden oy almış, bu oyları tasnif edip ona göre hizmet vermez. Yani bu kentte Kürtler vardır, bu kentte HDP'liler vardır. Onların da oyunu almıştır. Onlara da hizmet üretecektir. Bu tartışmaya bu şekilde yaklaşmamın nedeni de çünkü belki takip etmişsinizdir, mutlaka takip etmişsinizdir. Bir başka aday çıktı bir gün, dedi ki biz HDP'nin haram oylarını istemiyoruz, helal oy istiyoruz dedi.
Özhaseki.
Evet, böyle bir Açıklama yaptı. Şimdi bu açıklama hiçbir vicdana sığmaz, kabul edilebilir bir açıklama değil. Ama AKP Genel Başkanı da mesela şahsıma hakaret ederken Kürt bile değil diyor. Yani Kürt vatandaşları ikinci sınıf vatandaş haline getiriyor. Şimdi bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Hele hele yerel yönetimlerde belediye başkanı olacak kişiler rozetini çıkartır zaten. Mesela biz Diyarbakır'da kazanacağız, Van'da kazanacağız, Kars'ta kazanacağız. Bizim arkadaşlarımız Diyarbakır halkına dönüp baktığında Diyarbakır halkını ayrıştırmayacak ki bütün Diyarbakırlıların belediye başkanı olacak. Yine Van'da, yine Kars'ta kazandığımız her yerde o kentte yaşayan herkesin, Türk'ün, Kürd'ün, kim varsa TRKM, Azeri, kim varsa hepsinin belediye başkanı olacak. Bunu anlatırken bir ayrımcılığa dikkat çekiyoruz. Yani İstanbul'da 3 milyon Kürt var diyorum. Biz 3 milyon Kürt'e talimat vermiyoruz. Tabii ki onlar kendi özgür iradeleriyle sandığa gidecek. Ama bizim İstanbul'da %12 oyumuz var ve bu %12 oy İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kim olacağını belirleyecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da bilecek ki bu kentte bana oy verenler bir ayrımcılığa tabi tutamam. Bu kentte bana HDP'liler de oy vermişti.
Bunu zaten herhalde verilen mesajların tamamında bu var. Yani özellikle Millet İttifakı'nın adaylarında biz kimden oy aldığımıza bakmıyoruz.
Var.
Bizim için işte İstanbulluluk önemli, Ankaralılık önemli ve biz seçmene bütün hizmeti ayrım yapmadan götüreceğiz diyorlar.
Evet.
Ama işin içinde ittifak iddiası ve bu iddiayı sürekli canlı tutma talebi, onun üzerine sizin söylediğiniz bu sözlerle birleşince bir de tahrif edilince tabii tansiyon başka bir şekilde yürüdü, anladım.
Evet. Evet. Şimdi bu seçim atmosferine baktığınızda iktidar sürekli bir gerilim aslında siyaseti yürütüyor. Yani yerel seçim siyasetinden daha çok kendi bekası üzerinde odaklanmış ve bekasının yegane yolunu da HDP düşmanlığı çerçevesinde milliyetçi oyların konsolidasyonunda görüyor. Giderek bir gerginlik, giderek bir hakaretvari bir dil, saldırgan bir dil, şiddet çağrıştıran, nefret söylemi çağrıştıran bir dil. Şimdi bunu Türkiye hak etmiyor. Türkiye'deki insanlar bunu hak etmiyor. Toplumu bu şekilde ayrıştırmak, karşı karşıya getirmek Türkiye'ye yapılabilecek en büyük kötülük. Siyaset bu dilden kurtulmalı, bu üsluptan kurtulmalı. Ama anlıyoruz ki medya da kurtulmalı. Yani siyaset bunu yapıyor, medya da yangına körükle gidiyor.
Ve her gün yeni bir çarpıtma, her gün yeni bir saldırıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Bir iki sorum olacak bu ittifak meselesiyle ilgili müsaade ederseniz ama bir Özhaseki'nin açıklaması var. Bu haber Hürriyet'te böyle yayınlandıktan sonra diyor ki Sezai Bey ittifak meselesinde kendilerinin dışlandığını hissedince Ankara halkının gözünden kaçırılıp saklanarak gizli ortak gibi pozisyona düştüklerini görünce bir dakika biz buradayız, ne oluyor size böyle? İttifakın içinde biz de varız, yardım istediniz. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu bilecek ki kazanıyorsa sayemizde kazanıyor. Bizi inkar edemezsiniz, reddedemezsiniz, biz buradayız dedi. Yani bu HDP'nin bu işin içinde olduğunu ve sonuna kadar da bu işi devam ettirdiğini, yarın bir günde yönetimde mutlaka işe el koyacaklarının işaretidir. Bu aslında bizim Millet İttifakı'nın söyleyemediği, sakladığı, utandığı bir durum diyor.
İşte buna söyleyecek bir şey yok. Yani
Durdunuz orada. Peki bir tane daha okuyacağım müsaade ederseniz.
niyet okuyor.
O da Süleyman Soylu'nun şöyle diyor. Adıyaman'da Saadet Partisi'ni vermişler PKK'lıya. Aynen öyle, birlikte çalışıyorlar. Bir sözleşme yapmışlar. Yüzünde meymenet olmayan adam, özür dilerim bunu söylediğim için sizden bahsediyor. Milletin yüzüne bakarak söyledi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş kazanacaksa bizden dolayı kazanacak. Biz alacağımız seçimden sonra alacağız. Alacağımızı seçimden sonra alacağız. Bu senedi siz kiminle imzaladınız? Gazilerle mi, şehitlerle mi? Bu senedi kimin imzaladığı belli. Saadet Partisi, İYİ Parti, FETÖ şarlatanı, PKK, Kandil imzaladı. Bunlara 31 Mart'ta öyle bir imza atın ki milletin imzasını görsünler diyor. Süleyman Soylu'nun da değerlendirmesi böyle. Yani bir cümleniz var, o cümle üzerinden verilen bir haber var. O haberin sonrasında gelen iktidar partilerinin sözcülerinin sözleri var ve durmuyor gibi.
Evet.
Siz ne kadar kendinizi izah etseniz.
Tabii şimdi medyanın %95'ini 96'sını kontrol ediyorlar. Tabii bu zatlar benim muhatabım değildir.
Hı hı.
Ama bu haberlerin bu şekilde yapılması ve buna bağlı bu tartışmanın sürdürülmesi aslında tam da siyasetsiz kalmış, acize düşmüş, tükenmiş bir anlayışın yansımalarıdır. Evet, siyaset yapamıyorlar. Siyaset toplum için yapılır, toplumsal barış için yapılır, toplumun ihtiyaçları için yapılır, çözümler için yapılır. Bugün bu nefret söylemiyle, bu niyet okumalarla, bu haksız, hukuksuz yaklaşımlarla karşı karşıyayız.
İttifak söylemi niyet okuma mıdır yoksa belediye meclislerinde niyet okuma mıdır ittifak söylemi?
Niyet okuma. Niyet okumadır. Bakın,
Belediye meclislerinde bir işbirliği var mıdır? Çünkü en çok konuşulan konulardan birisi de bu. İstanbul'da desteğin karşılığında HDP şu kadar belediye meclisi aldı üyeliği. İşte Ankara'da bu kadar aldı, Antalya'da bu kadar aldı gibi. Böyle bir görüşme ve böyle bir uzlaşma söz konusu mu İYİ Parti CHP ittifakıyla sizin aranızda?
Bizim İYİ Parti ile, CHP ile, Saadet'le bir ittifakımız söz konusu değil.
Hı hı.
Şimdi başından beri bizi takip eden insanlar biliyor. Kendileri de biliyorlar. Bakmayın böyle saçma sapan konuştuklarına. Biz nasıl bir strateji izleyeceğimizi çok açık ortaya koyduk.
Hı hı.
Sonrasında da yerellerimizin bu konuda inisiyatif alabileceği üzerinde zaten uzun süredir çalışma yapıyoruz. Bazı yerellerde yereller kendileri inisiyatif alarak listeler oluşturdular. Bu listelerin oluşması konusu bir ittifak meselesi değil. Demokrasi güçlerinin ortak liste çalışmasıdır. Bu ortak listenin içinde HDP'liler de vardır, başka partiden olanlar da vardır, bağımsız bireyler de vardır. Mesele şudur, burada liste çalışmaları yaparken bir partilerin ittifak hukukuna bağlı olarak ortaya çıkmış liste çalışması değil. Yerellere verilen inisiyatifle oluşmuştur. Peki buralarda yereller bu inisiyatifi alarak olmayan bir şeyi kendisini bir listeye dayatmış değildir ki. Bakın biz İstanbul'un birçok ilçesinde zaten belediye meclislerine giriyoruz.
Hı hı.
Ve hem bunun aritmetik olarak doğrulamak mümkün hem de siyaseten de böyle. Burada ortak liste çalışmaları bir yerde yerellerin bloklaşmasıyla oluşmuş bir durum. Yereller bizden bu inisiyatifi istedi ve biz de yerel seçimlerin doğasına uygun olarak yerellerde eğer partiler arasında, bileşenler, demokrasi güçleri arasında böyle ortaklaşmalar varsa yerellere bu inisiyatifi tanıdık. Ama merkezi düzeyde bizim hiçbir partiyle ittifak görüşmemiz yok. Diğer partiler de zaten bu konuda açıklama yaptılar. Yani HDP tek başına kendi kendine de bu açıklamayı yapmıyor.
Evet. Evet.
Bakın İYİ Parti'de aynı şekilde, Saadet'te, Cumhuriyet Halk Partisi de yapıyor. Fakat görüyorsunuz iktidar mensupları bütün partilere aynı saldırganlıkla, aynı nefret söylemiyle yaklaşmaya devam ediyor.
Doğru anlamak için soruyorum. CHP listesinden bir HDP'li belediye meclis üyesi olabilir mi herhangi bir yerde?
Evet, yerellerde tersinin olduğu yerler de vardır ama şimdi bütün yerellere de hakim değilim ben.
Hı hı.
Bazı yerlerde yereller ortak liste çalışması yapmıştır. Orada CHP öndeyse CHP'de ya da başka bir parti öndeyse orada yereller ortaklaşmıştır. Burada merkezden belirlenmiş, atanmış, biçimlendirilmiş liste ya da aday yoktur. Bu yereldeki demokrasi güçlerinin yapmış olduğu ortak çalışmadır. Şimdi Türkiye'yi
O zaman yerelde bir ittifak mı var diyeceğiz buna acaba?
Evet, bir ortaklaşma, yerelde ortaklaşma yapabilir.
Öyle mi? Ortaklaşma mı diyeceğiz bunu?
Çünkü bakın Türkiye'nin sosyolojisini, özellikle de hani bunu bir alt başlık olarak söylüyorum, seçim sosyolojisini iyi tanımak lazım. Türkiye'nin seçim sosyolojisine baktığınızda öyle merkezden bloklar yaparak, ittifaklar yaparak her şeyi hele hele yerel seçimlerde biçimlendiremezsiniz. İnsanların çok şaşıracağı yan yana gelmelerin çok mümkün olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yani bugün iki zıt partinin bile yerellerde zaman zaman nasıl ortak çalışma yaptığını bugün Türkiye'yi dolaşan herkes çok iyi bilir. Buna en çok iktidar şaşırır. İktidar o kadar halktan, toplumdan kopmuş ki geçmişte kendilerinin de bizzat çok iyi soluduğu bir iklimle bugün yabancılaşmış bir şekilde yaklaşıyorlar. Oysa Türkiye'de insanlar birbiriyle ilişkiye girerken bugünkü iktidarın yaptığı katılıkla ya da gerginlikle girmiyorlar. Yerelin kendine has dinamikleri var. Bu topluma baktığınızda bu toplumun hangi dinamikler üzerinde şekillendiğini bu toplumda siyaset yapan herkes çok iyi bilir.
AK Parti ile yerelde bir işbirliği olan herhangi bir yer olabilir mi?
Bu koşullarda olamaz. Çünkü AKP öyle bir HDP'ye ya da diğer partilere öyle bir saldırıyor, öyle bir yaklaşıyor ki işte 20 milyon Kürt'e kalkın defolun gidin diyor. Şimdi böyle bir, şimdi hangi, bırakın AKP ile böyle bir şey yapmayı, hangi Kürt AKP'ye artık oy verecek? Yani halbuki Kürt seçmenlere baktığınızda oyların çoğu HDP'ye, bir kısmı da biliyorsunuz AKP'ye giderdi.
Peki.
Ama AKP'ye artık kimsenin eli kolay kolay gitmeyecek. Ya da işte dönüp baktığınızda sadece Kürtlere ilişkin değil, seçmenlerin önemli bir kısmına terörist diyor. Sonra ben dedim demedim diyor ama dedi. Yani baktığınızda şimdi insanlar artık bu gerilim siyasetinden bıkmış durumda. Bu gerilim siyasetin, bu saldırgan siyasetin bitmesini istiyorlar.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Sezai Temelli.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirmeler için eksik olmayın, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sezai Temelli aslında ne demek istediğini